Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Arkadaşlar, bu sefer tek değilim, yanımda Zeynep de var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, şöyle direkt Byron'umuza giriyoruz.
Muhammed'in kanalına abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bir dakika Byron, sen kafayı mı yedin? Bana ne? Bana ne, benim kutum.
Onun ismi de Tomar 753.
Benim kutum, kim dedi vereceğim?
Onu öldür ya.
Öldürürüz.
Öldür.
Artistik taslıyor aklınca. Emeze. Emeze kafayı yemiş. Şöyle, şuna vur. Vur. Öl. Ölürsün sen ya. Hadi. Eyvallah sana acı. Gitti acımız. Yallah. Şuradan şöyle Evuzu. Şöyle billah. Evuzu sana oku. Evuzu'na oku. Çık çık. Lan çık çık. Ultimi başa götürdü, ölür. Ben bu Byron'la bu kadar iyi oynuyor muydum? Arkadaşlar, Zeynep'in kanalı da var. Video atacağız. İsmi Mor Yıldız olacak. Ama daha videolarını çekti, atacak.
Evet, daha atmadım video.
Bir dakika, bir pro. Bir dakika, arkadaş oluyorum ben.
Arkadaş oluyor.
Ben dönmedim ki. Öylesine de şey yaptım ben. Adam arkadaş oluyor. Şşş. Ağır ol, ağır ol.
Attı sana dislike, kaldın orada ıslak. Boyu 14 15 rütbe yapar mısın ya?
Hayır, boyu yapmayacağım. Jesse yapacağım.
EMZ de var. Bak Jesse bu EMZ alt alta.
Arkadaşlar, şuradan şu ikili kutuyu alalım hemen. Evet, şöyle hemen alıyoruz arkadaşlar. Ne yapayım Mortis? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Atlarsa sana.
İyi, iyi. Ne yapıyor? Niye beni öldürmeye mi çalışıyorsunuz da?
Öldürdün ha, nasıl?
Öldürürüm. Ben daha güçlüyüm. Yükü aldım ya bir de. Yeter misin lan sen? Ona ne oluyor? Karıştırdım ben de bu adamlar dedi. Yok, ben Jesse ile oynamayı bilmiyorum arkadaşlar. Jesse alınmaz. Jesse olmaz.
Piper alacağız. Şaka şaka arkadaşlar. Kar 24 rütbe. Alıyoruz hadi hayırlısı. Çok zorlular gelecek.
Karl!
Çok zorlar gelecek arkadaşlar.
Karl!
Ne diyorsun?
Karl!
Tamam anladık, Karl biliyoruz ismini.
Karl!
Sus.
Karl!
Ha, sus.
Kardeşim!
Tövbe ya.
Allah niye ultimi doldurduysa.
Şaşırdım ne yaptığımı. Bir dakika bir bak deneyeceğim. Bak ne işte.
Olmadı.
Niye geçmiyor?
Önce oradan Colette'nin geçmesi lazım.
He.
Ultiyle.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Öyle bir şey daha çok hatırlamıyorum yani.
Ne? Annem öyle bir şeydi.
O yok oldu. Cidden yok oldu cidden.
Ananı babanı ablanı. Tövbe tövbe.
Ne?
Adamın adı siktir.
Hadi ben sana görev vereyim.
Ha ver.
Geçen videoda tara çıkartmıştın ya.
He.
Tarayı al, saçını tarama. 3 aksesuarlı.
Evet arkadaşlar. Bugün Zeynep'in verdiği görevleri yapacağız.
Penny al.
Aldım.
2 kill öldür. 2 kill al.
2 kill.
2 adam öldür. Hadi Penny zengin kızı.
Ya ben iki adam nasıl öldüm? Penny ne diyorsun? 3 yere ateş etse bro.
Tamam hadi hadi bir olsun. Şaka yap.
Hayır hayır. Hallederim.
Şaka yaptım zaten.
Niye?
Dedim bırak çıktı.
Bu maçta 2 kill alamazsam arkadaşlar
Çok fena ceza verdi.
artık Zeynep'e ödül vereceğim.
Ne vereceksin?
Söylemeyeceğim, sürpriz olsun. Sen birinci killim olmalısın benim.
Aa, arkadaş olmak istiyor.
Olmasın. Ölecek.
Ol ya.
Nasıl olayım? 2 kill almam lazım benim 2 kill.
Öldürürsün sen Burak.
Benim 2 kill almam lazım.
Aa, daha 9 düşman var. Alırsın alırsın.
Hayır. Sana göre ver. Sana ödül vermek istemem.
Niye ama çok ayıp olur.
Brock yapma. Dur Brock.
Bak ben kocaman bir YouTuber'ım. Niye öyle diyorsun?
Daha videon yok, kocaman YouTuber olmuş. Ya daha videon yok, kocaman YouTuber olmuş. Daha videon yok abi. Bir kill gitti. Bir kill gitti. Bir kill gitti. Bir kill gitti.
Tamam tamam tamam. Var ya 10 seviye Penny bir kere ne yaptı söyleyeyim, aksesuar var ya makinesini taretine atıp şey yapınca.
Ha.
Aksesuar basınca bir sürü atıyor. Sandım Barley ulti attı. <laughs>
Bale değil miydi? Bana öyle geldi. Ya sen kafayı yedin galiba.
Ha.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şu anda benim bir kill almam lazım. Bir kill.
Totemi alman lazım.
Gittin sen kill. Kim öldürdü? Ya aga be.
Sen de onu öldür.
Nasıl öldüreceğim? Adama bak. Killine bak adam. Oha! Bu imkansız bir şey.
Bana ödül verir misin? Kabul et.
Vereceğim. Vereceğim.
Kabul et ya.
Arkadaşlar vereceğim. Ama bir dakika, şu anda olmaz. Dur kabul edeyim. Arkadaşım arkadaşlar. Şöyle dur, şunu önerdim. Görev ver. Ver görev.
Görev vermiyorum. Oynamanı istiyorum.
Ver ver, hayır ödül istiyorsun. Ödül istemiyor musun?
Ödül istiyorum sadece. Ödül yok.
Hayır. Görev vermen lazım. 3 görev vermen lazım.
Tamam hadi.
Ödül ver. Ay görev ver.
Çocuk orada kaldı, çıkamıyor böyle.
Görev ver, görev. Görev ver.
Sessiz. Vermek istemiyor canım. Tamam, Daryl altın düşmanları sen öldür.
Hayır 5 falan de.
Ne yapayım ben? Görev istiyorsun. Evet.
İlk düşman maça başladığımız zaman oluyor. Dur dur. Neyse arkadaşlar sonra davet ederim. Ya 5 kill de. 5 kill alırım ben zor. Kolay, en kolay 5 kill.
5 kilo almayacaksın. Hiçbir kişiye ateş etmeyeceksin.
Niye?
Ateş etmeyeceksin. Ateş etme tuşu yokmuş gibi.
Yük almak var mı?
Hayır.
Allah bittik.
Güzel görev. Aklıma nereden geldi bilmiyorum.
O zaman biz de yerimizde durmayız kardeş. Yargı dağıtıyorum. Ortada yargı. Kenarda yargı. Bizdeki dargı.
Ulti at ona. Niye ona gitmediğini?
Ateş etmek yok diyorum, ben ne yapayım?
Aa doğru ya.
Ateş etmek yoksa kutuyu nasıl alacağım? Ateş ederek ya o zaman.
Almayacaksın kutuları.
İşte gazdaki kutuları bulacağım. Ha, adamların kırdıkları kutuyu alırım ben de. Bir dakika. Lan ateş etmek yok mu? Böyle şey. 8 bir pusu.
Bak Max kutu kırıyor.
Selam aleyküm.
Bak Max kutu kırıyor. Bak Max kutu kırıyor. Ateş etmek yok, tamam mı? Onun göre.
Au! Bak sana konuşacağım. Şu bir alayım bari başımdan.
Al sana.
Ay yanlışlıkla oldu, dur.
Aa, ateş ettin. O bir ölmeyecek.
Ya.
O bir ölmeyecek. O bir ile hesaplaşmaya kalman lazım.
O zaman düşmanlar onu öldürür. Ne yapayım ben?
Hayır. Tamam, düşmanları öldür ama o bir ile hesaplaşmaya kal.
He.
Tamam.
Tamam. Ateş etmek yok mu?
Git o Daryl'ı öldür.
Lan üç yükle nasıl ben adam alayım? Oha. Ayı şu bir öldürmem lazım.
Bence sen öl, o ikisi hesaplaşmaya kalsın.
Olmaz ki.
<laughs>
Lan! Bir alır belki. Şaka yap. Yeni görev.
Yeni görev mafi. Yok.
Söyle.
Yok dedim.
Söyle. Piper'la de 3 düşman öldürdü.
Shelly'yi al.
Ha. Piper olmaz mı?
Aksesuarını 4 kere kullan.
4 kere.
Evet.
İyi. Vardı sanki. Piper'la düşman öldürün istersen.
Hayır. Piper'la müziği başlat. Herkesi dans ettireceğim.
Zor. O Brawl Stars TikTok'ta var. O ben nasıl yapayım?
Ağzımdan ses çıkaracağım. Şaka şaka, ağzımdan değil bir yerden geliyordu.
Şimdi müziği başlat vakti. Nani sen de müziği başlatırız ha. Çık çık. Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Çık çık.
O sesi ben yaptım.
Abi sakin ol.
Oo, müziği başlat yaptı. Şaka şaka yapmadı.
O ne? Onda çok yapılır müzik.
Kaç kill aldın? Kaç adam öldürdün?
Bir. Bir kill aldım. Bir.
Hayır, 0 0 diyeceksin komutanına.
Komutanım mı sen lan?
Yani gibiyim.
Ananı.
Oo, aa, aa.
Öyle mi lan? Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atmazsanız size Piper'ın şemsiyesiyle vururum. Diğer videolarda görüşürüz.
Sarı.